Merhaba. Bu videoda e, elektrikli R K S bisikletime e, hidrolik fren taktım. Onu anlatacağım. E, R K S'nin Z F on beş modeli bisiklet yirmi sekiz jant. E, acaba uyum sağlar mı diye araştırdım. Shimano'nun M T iki yüz hidrolik fren modeli uyumlu. Bugün montajı yaptım. E, gayet güzel oldu. Eskisine göre kaliteli. Burada şimdi şuradaki normal kolu değiştiriyoruz. Ondan sonra e, şuradan kelepçelerle arkaya geliyoruz. Burada e, beni meşgul eden şurada bir parça var. Bunun nereye geçtiğiyle ilgili bir bilgi yoktu aldığım malzemenin içinde. Araştırdım. Bu e, şu vidanın gevşememesi için herhalde plastik bir şekilde şuraya geçiyor. Küçük bir plastik parça. E, normal bir de eskisinde, eski mekanik frende şöyle bir civata bulunuyor bu oynaması için. Şu, şu balık sırtı şeklinde somun şeyleri var, pulları var. Şimdi bu Shimano'yu taktığınızda buna ihtiyaç yok. Gayet güzel yerine oturuyor. Sadece böyle bir gözle hafif ileri geri balatayı ortalayın. Gayet güzel oturuyor. Ondan sonra da işte bu şekilde kelepçeyle monte ediyorsunuz. Yani bence e, birazcık eli yatkın olanlar rahatlıkla yapabilir. Bir sıkıntı yok. E, bir tek orijinal şu orijinal e, sensörü şu an için iptal ettik ama müsait bir zamanda onu da araştıracağım, monte edilebilir. Bu sensör aslında e, basit bir şey, sadece şurada işte bu fren kapandığında motora elektriği veriyor. Frene bastığınızda motoru elektriğini kesiyor. Yani şimdilik sol sağ fren zaten beraber kullandığım için sensör pek sıkıntı olmayacak. Ee, onu da müsait zamanda çözmeye, uydurmaya çalışacağım. Çözülürse tekrar video atarım. Teşekkürler.